Şimdi burada önemli bir nokta var. Şimdi çalışmak farzdır. E, tembellik günahtır, haramdır. Çünkü tembel kimseyi kimse sevmez. Hatta tembel bir adam tembeli de sevmez. Niye? Başkasının sırtından geçinen, efendim dilenen, e, insanların dini, manevi ya da insani duygularını istismar eden, hep başkaları, başkalarından, e, başkalarının eline bakan, başkalarının elinden bir şeyler almaya çalışan, böyle çalışıp kazanmayan insanı kimse sevmez. Dolayısıyla çalışmak hem kişiyi geliştirir, çalışmak hem aileyi geliştirir, çalışmak milleti de devleti de e, geliştirmiş olur. Dolayısıyla hem fert planında insan Allah katında nasıl değerli olmak istiyorsa çalışmalı ve millet planında da devlet planında da yeryüzündeki devletler arasında söz sahibi olmak için çalışmalı, gayret etmeli. Yoksa sadece e, dilencilik yaparak bir kimse gelse ki işte Allah rızası için bana bir şey ver dese, dilencilik nasıl kötü bir şey. İslam bunu reddetmiştir, kabul etmemiştir. Çünkü e, kişi bunu ihtiyacından dolayı yapmıyor da meslek edinmiş. Para biriktireyim, mal biriktireyim, böyle kolay bir kazançtır diye bunu yapıyor. İslam bunu reddeder. Dolayısıyla fert planında da dilenmeyi reddeder. Devlet planında da yani Müslüman milletlerin, Müslüman devletlerin tutup da bir başka devletlere el açmasını, dilencilik yapmasını onu da kabul etmez. Niye? Müslüman kendi yağıyla kavrulacak, Müslüman çalışacak ve Allah'ın izniyle Rabbimizin fazlından, Rabbimizin ikramını aramış olacak. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi çalışan, gayret eden ve Rabbimizin rızasına nail olan kullarından eylesin.